Evet arkadaşlar, ikinci atış hareketimiz düşey atışla devam edelim. Ee, şimdi ilk olarak yukarıdan aşağıya düşey atışı inceleyelim. Cismimizin serbest düşmeden farklı olarak neyi var arkadaşlar? İlk hızı var. V sıfır olarak ifade edeceğimiz bir ilk hızı var. V sıfır hızıyla fırlatılan cisim ne yapıyor? Gidip yere V hızıyla çarpıyor. Şimdi burada bu cisme etki eden tek bir kuvvet var. O da nedir? Bunun ağırlığı, değil mi? M G'si. Cisme etki eden kuvvet. Bakın burada hava sürtünmesi önemsenmediği için e, sürtünme kuvveti olarak bir şey ifade etmiyoruz. Sadece ağırlığı var. Ha, kuvvetle hareket aynı yönlü olduğu için bu cisim ne yapacak? Hızlanan hareket yapacak. Düzgün bir şekilde hızlanıp yere V hızıyla çarpıyor. Hız zaman grafiğini çizdiğimizde e, bu grafiğin eğimi bize kimi veriyordu? İvmeyi veriyordu, değil mi? Şuraya alfa dersek ve tanjant alfayı yazarsam şu şekilde, bir dakika. Tanjant alfa ne yaptı arkadaşlar? Karşı bölü komşu V eksi V sıfır bölü T'den bu bize neyi verir? Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyor. Ve e, atış hareketlerinde ivme neydi? Yerçekimi ivmesine eşitti. Geçen ders ifade etmiştik. Dolayısıyla buradan V'yi çekersek e, hız denklemimiz olan V eşittir V sıfır artı G çarpı T'yi elde ederiz. Daha sonra zamansız hız denklemimiz var. V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki G H diye. Arkadaşlar bakın, bunlar tekrar ediyorum yeni öğrenilen formüller değil. Biz bunları harekette gördük. Harekette gördüğümüz formül neydi? V eşittir V sıfır artı A çarpı T'ydi. Zamansız hız denklemimiz yine vardı. V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki A X diye. Yine konum denklemimiz vardı. V sıfır çarpı T artı bir bölü iki A T kare diye. Şimdi burada hareket düşeyde olduğu için düşeydeyken aldığı yolu biz ne yapıyoruz? H olarak yazıyoruz. Yani şu X yerine ne yazıyoruz? H. Ve ivmesi de G olduğu için bütün A gördüğümüz yerlere G'yi yazarsak bakın yine şuradaki formülleri elde etmiş olduk. Bunlar sizin yeni gördüğünüz formüller değil. Zaten düzgün hızlanan hareket yapacağı için bu cisim hızlanan hareketteki formüllerin hepsi burada da geçerli deriz. O zaman düzgün hızlanan harekette ivmemiz neydi? G'ydi, on. Ee, bu cisim için düşey atışta. İvme on olduysa hızı her bir saniyede onar onar artar mı? Artar. Yani İlk hızımız e, vardı bizim. İlk hızı ne yapalım? Şöyle rastgele bir değer verelim. Mesela V sıfır kaç olsun? yedi olsun arkadaşlar. Bir saniye sonra bunun hızı kaç olacak? on yedi. Bir saniye sonra yirmi yedi. Bir saniye sonra otuz yedi diye hızı ne yapacak? Onar onar artacak. Çünkü tekrar ediyorum, hareketin ivmesi G on olduğu için. Peki aldığı yolları inceleyecek olursak, şimdi bu cisim serbest düşseydi ilk saniyede beş, ikinci saniyede on beş, yirmi beş diye yollar mı alacaktı? Ee, ilk hızı olduğu zaman aldığı yol ne yapıyor arkadaşlar? V sıfır artı beş oluyor. İlk saniyede V sıfır artı beş yolunu alıyor. Sonra e, aldığı yolda ne yapıyor? Onar onar artıyor. Yani V sıfırımız yedi idi. İlk saniyede kaç metre yol aldı? on iki metre. Sonra yirmi iki metre, otuz iki metre şeklinde aldığı yolda ne yapacak? Gene e, serbest düşmede olduğu gibi onar onar artacak. Şimdi buraya bir bakacak olursak mesela burada ilk hızı kaç vermiş? on vermiş. E, onar onar artırdı hızı, yirmi, otuz, kırk oldu. Peki aldığı yol V sıfır artı beş kadar yol alacak demiştik. O zaman on beş, sonrasında yirmi beş, sonrasında otuz beş metre yol aldı. Yine ilk hızı otuz aldık. Hız onar onar arttı. İlk saniyede otuz beş metre yol aldı V sıfır artı beşten, değil mi? Sonra da aldığı yolda kırk beş, elli beş şeklinde ne yapar? Artar. Şimdi örneklerimize bakalım. İlk örneğimiz yerden h kadar yükseklikten yirmi beş metre bölü saniye hızla düşey aşağıya doğru fırlatılan cisim yere kırk beşlik hızla çarpıyor. Buna göre hareket süresi nedir? Hemen ne dedik? Hız nasıl artacaktı? Onar onar artacaktı. Bu arada bir yerde yirmi beşten sonra otuz beş, sonra neyle çarpmış? kırk beş ile. Ve her aralığı birer saniyede alıyordu, değil mi? O zaman hareket süresi ne kadar A şıkkı? iki saniye. Peki yüksekliği nasıl bulacağız? İlk saniyede beş metre yol alıyordu. Ama şimdi ilk hızımız yirmi beş olduğu için yirmi beş artı beş diyorum. Yani ilk saniyede kaç metre yol aldı? otuz metre yol aldı. Sonra on artırdım. kırk metre yol aldı. O zaman dolayısıyla toplamda aldığı yol ne kadar? H dediği yükseklik yetmiş metre deriz. Diğer örneğimizde ilk hızı yirmi hız ile düşey, düşey aşağıya doğru fırlatılan cisim yüz beş metrelik H yolunu düşerek yere V hızıyla çarpıyor. Hareket süresini bulun. Şimdi bakın burada alacağı toplam yol ne kadar arkadaşlar? yüz beş metre. He, ilk hızı yirmi. O zaman ilk saniyede aldığı yol ne kadar? yirmi artı beşten gene yirmi beş. Peki bundan sonra onar onar artıracağız. otuz beş. Şuraya ben kırk beş desem. E, bunları topladığımızda yüz beş yapar mı? Yapar. Kaç saniyede düştü yere? Pardon, şuraya yüz beş diyelim. Kaç saniyede düştü yere? Her birini birer saniyede alıyordu. O zaman hareket süresi üç saniye diyoruz. V hızı yirmi ile başladı. otuz, kırk, yere de ne ile çarpar? elli metre bölü saniye hızla çarpar. Hız da ne yapacaktı? Onar onar artacaktı. Diğer örneğimizde K cismi kırk beş metrelik yükseklikten serbest bırakılmış. Bakın bu serbest atış yapacak. L cismi de şekildeki gibi fırlatılıyor. Her iki cisim yere aynı anda çarptığına göre H kaç metredir? Serbest düşmede beş, on beş, yirmi beş şeklinde yollar alıyordu. Toplamı kırk beş yaptı. Kaç saniyede geldi? üç saniyede. Ha, aynı anda yere çarpıyorlarsa bu da üç saniyede mi yere varacak? Peki bunun bir ilk hızı olduğu için ilk saniyede aldığı yol ne yapacak? on artı beşten ilk saniyede aldığı yol on beş ve sıfır artı beş diye belirliyorduk değil mi? İlk saniyede aldığı yolu. Sonra onar onar artacak. E, üç saniye gidecekse yirmi beş ve otuz beş diye e, şu yere varana kadar aldığı yolu belirlersin. on beş, yirmi beş, otuz beş. Toplamı kaç yapar arkadaşlar burası? yetmiş beş mi? yetmiş beş metre yol alır deriz H yüksekliği. Peki on beşinci soru. K ve L cisimleri V iki V hızlarıyla şekildeki gibi fırlatılıyorlar. Cisimler yere üç V hızıyla çarptığına göre H bir bölü H iki oranı nedir? Ne dedik? Şimdi buradan sonra şurada hızı ne olacak? Arada bir yerde iki V sonra üç V olacak değil mi? Ee, burada aldığı yolu belirlemek için biz V'ye değer verelim mi? Mesela on desek bunun da ilk hızı kaç olacak? yirmi mi? Ha, sonra bunun ilk hızı on sa ilk saniyede aldığı yol ne kadar? on beş. İkinci saniyede aldığı yol yirmi beş metre olur. Bunun da ilk hızı yirmi idi. Zaten iki V'den üç V'ye bir saniyede geldi. Dolayısıyla buradan buraya gelirken aldığı toplam yol ne kadar olur? yirmi beş metre. O zaman H bir yazacak olursak H bir kaç arkadaşlar? on beş artı yirmi beşten kırk metre. H iki de yirmi beş metre deriz. Bize ne sormuştu? Bunların oranını sormuştu. Oranladık. Kaç yapıyor? sekiz bölü beş deriz.
Evet, şimdi ikinci düşey atış hareketimiz aşağıdan yukarıya doğru düşey atış. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir cismi V hızıyla, V sıfır hızıyla yukarı doğru fırlatıyoruz. Peki şimdi yine hava sürtünmesinin önemsenmediği ortam dedik. Sürtünme yok. Bu cisme etki eden tek kuvvet yine M G ve o da aşağı doğru mu? Peki şimdi cisim yukarı giderken etki eden kuvvet harekete ters yönde aşağı doğru olduğu için bu cisim ne yapacak önce? Yavaşlama hareketi yapacak değil mi? Önce düzgün bir şekilde yavaşlayacak. Çıkabileceği maksimum yükseklikte hızı sıfır olacak. Ha, hızı sıfır olduktan sonra burada durur mu? Durmaz. Gene M G'nin etkisiyle ne yapar? Atıldığı noktaya düşer. Ve biz hangi hızda attıysak arkadaşlar, eğer hava sürtünmesi yoksa yine attığımız hızla aynı noktaya çarpar. Burası zaten maksimuma çıktıktan sonraki kısım ne getirdi aklınıza hemen? İlk hız sıfır olursa buradan sonrası ne oluyordu? Serbest düşme oluyordu. Yani bundan sonraki e, olay serbest düşmedeki hareketin aynısı. Oradaki formüller geçerli. İşte hızın artışı, aldığı yol hep serbest düşmede olduğu gibi diyeceğiz. Yalnız şimdi ilk önce yukarı doğru yavaşlayan kısmı inceleyelim. V sıfır ile fırlattık. Yukarı doğru ne yapıyor? Yavaşlayarak çıkıyor. Burada hızı sıfır oluyor. Bakın hız zaman grafiğini çizdiğimizde hızı sıfır oldu. Sonra ne yapıyor? Grafik aşağıya gelince hareket yön değiştiriyordu değil mi? Zaman eksenini kestiği an hareketin yön değiştirdiği andı. Bu sefer yön değiştirdi. Önce yukarı çıkıyordu. Şimdi aşağı doğru hızlanarak hareket ediyor. Yine V sıfır hızıyla ne yapar? Yere çarpar. E, cismin buradan buraya gelirken geçen süreye T çıkış, aşağıya inerken geçen sürede ne diyoruz biz? T iniş diyoruz. E, T çıkış T inişe nedir? Eşittir. Tabii bir de T uçuş dediğimiz şey var. T uçuş arkadaşlar cismin havada kalma süresi. Yani toplam hareket süresi. T uçuş iki tane T çıkış ya da iki T inişe eşittir deriz. Tamam mı? Ee, başka H maksimumdan bahsedelim. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik. Bunu nereden bulursun? Bak bundan sonra serbest düşmeydi ya. H'ı nereden buluyordun? İşte bir bölü iki G T kareden buluyordun değil mi? Ya da e, V'nin karesi bölü iki G'den buluyordun. Onları burada ne yapabilirsin? Kullanabilirsin. Zaten burada da hareket denklemlerimizi ifade edeceğiz. Şimdi cisim ilk önce yavaşlayan hareket yapıyorsa, az önce öğrendiğimiz hareket denklemler neydi? Bunların artılarıydı değil mi? Bu arada hep artı vardı. Şimdi yavaşlayan hareket yaptığı için arkadaşlar V sıfır eksi G T.
Ya da V sıfır çarpı T eksi bir bölü iki G T kare diye aradaki ifade şey işaret ne oldu şimdi? Eksi oldu çünkü yavaşlayan hareket yapıyor. Formül çıkarımına çok fazla da girmeyeceğiz. E, tanjant alfa yine eğimi verecek. V sıfır bölü T çıkış. O zaman çıkış süresini V sıfır bölü G'den, uçuşu da iki V sıfır bölü G'den ne yaparım? Bulurum. Maksimumu da söyledik. Hareket denklemlerimiz bu şekilde. Peki şimdi burada şuna bakın. Bak yine ivmemiz G mi? Evet. O zaman cisim aşağıya inerken hızı onar onar artıyorsa yukarı çıkarken de hızı ne yapacak arkadaşlar? Bu sefer yine aynı ivmeyle G ile hareket ettiği için her bir saniyede onar onar azalacak. Yani kırk ile attıysak otuz, yirmi, on diye ya da elli ile attıysak kırk, otuz, yirmi diye ne yapıyor? Onar onar azalacak. Aldığı yollar ise e, yukarıdan aşağıya V sıfır ile fırlattığımızda, şöyle yukarıdan aşağıya V sıfır hızıyla fırlattığımızda ilk saniyede hangi yolu alıyordu? V sıfır artı beşi alıyordu değil mi? Şimdi ise aşağıdan yukarıya V sıfır ile fırlatıyoruz. İlk saniyede aldığı yol arkadaşlar ne olacak? V sıfır eksi beş olacak. Tamam mı? Mesela kırk ile fırlattı. İlk saniyede kaç aldı? otuz beş. Sonra zaten hep onar onar azalacağı için bunları şey yapmamıza gerek yok. Önemli olan şunu hesaplamak. otuz beşi bulduktan sonra onar onar ne yapacak? Azalacak. Bakın bunları şuradan da bulabilirsiniz. İşte birinci saniyede, ikinci saniyede, üçüncü saniyede aldığı yolları bu formülden de bulabiliriz ama mümkün olduğunca formüle girmeden pratik işlemler yapalım. elli ile fırlattıysak V sıfır eksi beşten ilk saniyede alacağı yol ne olacak? kırk beş metre deriz. Şimdi örneklerimize bakalım hemen. Bir cisim otuz metre bölü saniyelik hızla düşey yukarı doğru fırlatılıyor. Peki otuzla fırlattı. Hızı ne yaptı? Onar onar azaldı. on ve şurada hızı ne yaptı? sıfır oldu. Kaç saniye geçti? üç saniye. O zaman çıkış süresi üç saniye ise bunun iniş süresi de ne kadardır arkadaşlar? üç saniyedir. O zaman çıkış saniyesi, şey, çıkış süresi üç saniye. Uçuşu kaç saniye yaptı? altı saniye. Maksimum yüksekliği isterseniz bakın otuzla fırlatıldığında beş çıkarıp ilk saniyeyi buluyorduk. Yani ilk önce yirmi beşi, sonra on beşi, sonra beşi alır dersin. Yukarı çıkarken aldığı yolu bulursun. Ya da inerken serbest düşme gibi düşünüp beş, on beş, yirmi beş deyip her halükarda neyi bulursun? kırk beş metreyi bulursun. C şıkkı da kırk beş metre olur.
Cisim atıldıktan dört saniye sonra yerden kaç metre yüksekte bulunur ve bu andaki hızı kaç metre bölü saniyedir? Bakın atıldıktan dört saniye sonra. Ha üç saniyede zaten maksimuma çıkıyordu. dört saniye olması için bir saniyede inmesi gerekiyor mu? Evet. O zaman bir saniye sonra cismin buradaki hızı kaç olacak yine? on olacak. Ee, ve bir de neyi sormuştu? Yerden kaç metre yüksektedir? E, ilk saniyede beş metreye almıştı. Dolayısıyla yerden yüksekliği şu arada kalan on beş ile yirmi beşin toplamı olacak. Dolayısıyla e, kırk metre deriz. Şunu da ifade edeyim arkadaşlar, bakın. Biz cismi fırlattık. Bu çıktı. Maksimum yükseklikte tekrar atıldığı noktaya düştü. Ama ben biraz gösterimi kolay olsun diye şöyle yan tarafa çizeceğim. Tekrar ediyorum, bu cisim attığımız noktaya düşer. Buraya değil. Ama karışmasın diye bu şekilde gösterdim. Şimdi şu hizadan geçerken hızı neyse dönüşte de aynı hizadan aynı hızla geçer. Yani buradaki hızı V ise buradaki hızı V'dir. Tamam mı? Bunu da belirteyim. Ee, bu soruda herhalde takıldığımız bir yer yok. Dördüncü saniyedeki hızını da yine on bulduk. on yedinci soruya gelelim. K noktasından kırk hızla düşey yukarı doğru fırlatılan cisim L'den on hızla geçiyor bak. Yine bir benzer soru değil mi? Ama bu sefer kırkla fırlatılmış. Ee, buradan buraya kaç saniyede gelir? Her bir saniyede hızı onar onar azalırsa on ve sıfır dediğim noktada kaç saniye geçti? dört saniye. Burada da hızı on olduğuna göre bir saniyede burada geçti. Değil mi? Peki cisim K L arasını kaç saniyede aldı? Toplamda beş saniyede K L arasını alır deriz. L noktasının yerden yüksekliği kaç metre? Şimdi bunu yukarı çıktı, artık maksimuma çıktı. Serbest düşme gibi düşünürsem dört saniyede kaç metre yol alıyordu? beş, on beş, yirmi beş ve otuz beş metre yol alıp yere çarpıyordu. Biz bir saniyede L'ye geldi. Yani L noktası şurada. L'nin yerden yüksekliği kaç metre yapar arkadaşlar? Yine yetmiş beş metre deriz B şıkkına. H max kaç metredir? E, H max da çıkabileceği maksimum yükseklik. Orası da şuradan kaç metre olacak? seksen metre Diyeceğiz. C şıkkı seksen metre. B şıkkı da yetmiş beş metre deriz. on sekizinci soru. Yerden h kadar yükseklikten düşey yukarı doğru yirmi hızla fırlatılan cisim yere kırk hızla çarpıyor. Şimdi belli bir h yüksekliğinden yirmi ile fırlattık. Sen hemen dedin ki şu arada hızı on oldu. Burada da sıfır oldu. Dolayısıyla iki saniyede buraya geldi. Peki şurayı iki saniyede alıyorsa arkadaşlar yine iki saniyede aynı hizaya gelir mi? Gelir. Ve ne demiştik? Atıldığı hız da e, yani aynı hizadan aynı hızla geçer demiştik. Burada da hızı kaç olur yine? yirmi. Ama yere neyle çarpıyormuş? kırkla. O zaman arada bir otuz oldu. Değil mi? Onu da kaçırmayalım. Hareketi inceliyoruz şimdi. Peki ne sormuş bize? Cismin toplam hareket süresi iki çıktı. iki de buraya geldi. Burada da yine iki saniye geçti değil mi? Dolayısıyla toplam hareket süresi ne kadar yaptı? <clears throat> altı saniye havada kalma süresi olarak ifade edilir. Peki h kaç metre? Şimdi aldığı yolları hesaplarken bakın şuradan sonra serbest düşme yapmıyor mu? Evet. Bunu daha inceltelim. Şimdi serbest düşmede aldığı yol beş, on beş. İlk iki saniyede beş ile on beş aldı. Sonraki iki saniyede yirmi beş ve otuz beş metre yol alıp yere çarptı. O zaman h dediğimiz yükseklik yirmi beş artı otuz beşten altmış metredir deriz. Evet, yerden h kadar yüksekten fırlatılan cismin bu sefer uçuş süresini vermiş. H yüksekliğini istiyor. E otuzla fırlatıldıysa arkadaşlar çok fazla uzatmadan şurayı üç saniyede alır mı? Yine aynı hizaya aynı sürede geleceği için burası da üç saniye olur mu? Hatta buraya geldiğinde de hızı otuz olur değil mi? Onu da belirtelim. Peki uçuş süresi ne kadar? sekiz saniye. üç çıktı. üç daha altı. sekiz olması için şuraya kaç saniye kaldı? iki saniye kaldı. Bize neyi soruyor? H yüksekliğini soruyor. Buradan sonra serbest düşme yapıyordu. İlk üç saniyede aldığı yol neydi? beş, on beş, yirmi beş. Bakın şimdi buradayız. Sonraki iki saniyede aldığı yol ne kadar? otuz beş ile kırk beş. Dolayısıyla buraya kaç kalıyor? Ee, seksen mi yapıyor? Evet, şu ikisinin toplamı bize H yüksekliğini verecek. O da seksen metredir deriz.
Evet, düşey atışla ilgili farklı bir soru tipi olarak şu balonlu sorulardan da çözelim istiyorum. Sabit yirmi metre bölü saniye hızla yükselmekte olan bir balondan cisim balona göre on metre bölü saniye hızla şekildeki gibi atılıyor. Ee, burada dikkat edeceğimiz şey ne arkadaşlar? Balona göre demesi. Bak, cismin hızını verirken balona göre e, atılmış diyor. Cisim fırlatıldığında balonun yerden yüksekliği kırk metre ise A şıkkında cisim kaç saniye sonra kaç metre bölü saniye hızla yere çarpar ve cisim yere çarptığı anda balonun yerden yüksekliği kaç metredir? Balona göre dediği için arkadaşlar burada bağıl hız da giriyor işin içine, değil mi? Balon ne yapıyordu? Sabit yirmi hızla yukarı doğru çıkıyor. Cisim balona göre onla atıldıysa cismin yere göre hızı kaç yapar? Yukarı doğru on metre bölü saniyedir, değil mi? Şu andaki cismin hızı. Balondan atıldığı andaki cismin yere göre hızı nedir? Yukarı doğru ondur. Dolayısıyla şu anda yerden yükseklik ne kadar? kırk metre. Bu cisim ne yapacak? Bal- balondan atılan cisim yukarı çıkacak. Hızı sıfır olacak. Sonra tekrar yere düşecek. Peki bize sorduğu şey kaç saniye sonra ve hangi hızla yere çarpar? Bir kere bir saniye şurada geçti, değil mi? Her bir saniyede hızı onar onar azalıyordu. Burada hızı sıfır oldu. Ee, ve kaç metre yol aldı arkadaşlar? beş metre yol alır, değil mi? Peki yine aynı hizada hızı aynı olacak. Yine bir saniye geçecek burada da. Yine gelirken de beş metre yol alacak. Bakın burası kırk metreydi. beş daha eklersek şimdi şu maksimum yüksekliğin, maksimum yükseklikte cismin yerden yüksekliği ne kadar? Toplamda kırk beş metre. İlk saniyede beş, sonra on beş. Pardon, şurada hızı on oldu. İkinci saniyede on beş metre, üçüncü saniyede yirmi beş metre yol aldı ve cisim ne yaptı? Yere çarptı. Kaç saniye geçti toplamda? üç saniye burada, bir saniyede burada. Toplamda dört saniyede yere çarpar. Ama yere çarpma hızı nedir? İkinci saniyede şurada hızı yirmi oldu. Üçüncü saniyede de geldi yere otuzla çarpar deriz. Peki şimdi hareket süresi dört saniye. Diyor ki cisim yere çarptığında balonun yerden yüksekliği. Cisimle balon buradan burada birbirinden ayrıldılar, değil mi? Şu noktada. Şu anda balon ne yapıyor arkadaşlar? Sabit yirmilik hızla yukarı doğru çıkıyor. Bu arada da cisim gelip yere çarpıyor. Kaç saniyede? dört saniyede. dört saniyede bu balon E, şöyle şuraya gelir mi? Gelir. Bu arada aldığı yol sabit hızla hareket yaptığı için x eşittir v çarpı t formülünü kullanıyorum. Balonumun hızı yirmi. dört saniyede ne kadar yol aldı? yirmi çarpı dörtten seksen metre yol alır. E, aşağıda da kırk vardı. O zaman balonun yerden yüksekliği kaç olur? Toplamda yüz yirmi metredir deriz. Tamam. Şimdi e, bir dahaki videoda da yatay atış hareketini anlatalım. Sonra eğik atışı, en son sürtünmeden de bahseder. Soru çözümlerine geçeriz. Şimdi konu bittikten sonra size e, test okul kitabınızdaki e, testlerden çözmek istiyorum. Yapamadıklarınız olursa takıldığınız yerlere bakarsınız.